Selam Oyun Gemisi aboneleri. Şimdi oturuz ve yola çıkıyorum. Kırmızı, yeşil, bas gaza. Aa, kaza yaptım, canım acıdı. Takla atmış. Ambulans aradın mı?
Tamam, ben hemen arıyorum. Alo, ambulans. Burada bir kaza oldu. Hemen Yeşilköy, blok doksan yedi A. Bekliyorum, tamam.
Evet, evet, hemen geliyoruz. Biz gelene kadar sakın hastayı kıpırdatmayın. Aa, bu sefer de ben kaza yaptım ama yetişeceğim. Ya ben neden kullanamıyorum ya? Oo, bunun çıkış kapısı nerede ya? Sürekli çarpıyorum. Evet, gördüm çıkış kapısını. Aa, yine mi ya? Bu sefer olacak. Oh be, sonunda çıkabildim. Alo, hasta hakkında bilgi alabilir miyim? Ben yoldayım, geliyorum. Evet, hı hı. İşte adrese geldim.